Şu hale bak ya, milletin yüzünden eziyet çekiyoruz ha. La hiç sorma ya, vallahi billahi var ya, şu yusuf uzmanı bir bulsam bir kaşık suda boğacağım dengesizi ya. Anam! Bu ne lan? Destur, erkek var. Hocam bir bekar mısınız? Bakarım bakmaz mıyım? Sabahtan akşam o kadar bakarım hanımefendi. Cemal Bey'i aramıştım ben. Yanlışlık olmasın. Sakın Vedat Bey'i aramış olmayasınız. Hey Zeman. Zeman hekimi oldu. Aha da geldi. Kim arıyor beni? Allah senin cızı. Hanımefendi bu duhaf yarattığı aramaya halen devam mı edeceğiz? Cemal. Hı. Ha sen tanımadın mı beni de? Şiveden çıkaracağım da. Bir Fadime daha, Çöl'ün Fadime. Ha, turlayamadım vallahi hanımefendi. Ben hatırlasam arkadaşımın yerine... ...aslında sizin gibi hoş bir hatun unutmak mümkün değil de. Seninle ona doktorculuk oynardık da... ...ben hasta olurdum, sen de doktor. Anam! Oğlum taş gibi kız hatırladım desene. Ula hatırlasam ne olacak ki? Lan laz mısın sen? Komşuda pişer, bize de düşer. <laughs> Kırışırız lan. He. Hatırladım, hatırladım. Niye çıldın ki? Yuh, dingesiz <laughs> ayı. Seni cerrasım çaldı da. Haçan işin yoksa az şöyle oturak da laflayak. <laughs> ee, Cemal'cim git sen, git. Biz bakarız senin yerine Nizamiye'yi. Ye. Eh, madem öyle. Buyur bakalım Fadime Bacım. Oh. İçim bir fena ağrıyor Vedat. La oğlum bizim niye böyle bir köylümüz yok ya? Hiç sorma lan. Bodrum paşası olacağıma şu takanın köyüne muhtar olsaymışım ben. Şuna bak şuna şuna. Nasıl da geri çekiyor kendini. <laughs> Müjdesi var ya. değerli erkek. Görüyor musun nasıl Fadime dünden razı? <laughs> ah Cemal Efendi. ...bu fırsatları değerlendiremedim diye başını taşlara vuracaksın ama! Çok geç olacak. Usta, <laughs> adı ne adı? Ula kaç defa diyeceğim adı Fadime, Fadime. Olamaz, onun adı Fadime olamaz. Onun adı Ahu, Çağıl, Seftap gibi bir şey. Sen şimdi yazmayacaksın bu Fadime. Ula uşaklar, bakın ben nişanlıyım. Mektup yazacaksam nişanlıma yazacağım bütün mektupları ya. Şaşkın, kız içine düşecektim ben. Daha dünden razı. Ee, he, biraz öyleydi, böyle hissettim. İçime düşeceğiydi ama ben öyle her kareyle muhatap Allah'ım çıldıracağım ya. Hayatında kaç tane kadın yanaştı la sana? ay mısın la sen? Dengesiz! La üstelik gay falan değilim ya. Allah Allah! Sakin ol kardeşim, tamam sakin ol, sakin ol. <laughs> bırak öldüreceğim bunu, bırak. Tutamıyorum, takat tutamıyorum. tutamıyorum. Bırak, bırak. öldüreceğim! Öldürme. Ya yavrum sana karım yok be yavrum. i don't to